Merhaba Kült TV'nin araştıran insanları. İstanbul'un tarihinden gelen her bir yapının kendine has bir gizemi var. Galata Kulesi, Kız Kulesi gibi yapıların gizemlerini daha önce belgeleriyle Kült TV ekranlarından sizlerle paylaşmıştım. Bu videoda da Çemberli Taş'ın altında bulunan gizemli odayı sizlerle paylaşacağım. Bir Fransız araştırmacısı İstanbul ve Çevresi adlı yapıtında Çemberli Taş'tan ve altında olduğu iddia edilen haç parçalarından şöyle söz ediyor. Üst üste konulmuş 7 adet somaki taştan oluşan sütunun tepesinde başı haleli Tanrı Apollon görünümünde Konstantin'in heykeli bulunuyordu. Heykelin içinde İsa'nın çarmıha çıkarılmasında kullanılan çivi parçaları ile gerçek haçtan bir parça yerleştirilmişti. 1968 yılının Nisan ayında tarihçi ve yazar Şevket Rado'nun Hayat Tarih Mecmuası'nda yayımlanan bir yazısı başta Yunanistan olmak üzere dünyayı heyecanlandırmıştı. Yazıda İsa peygamberin üzerine çakıldığı iddia edilen haçın parçalarının İstanbul'da Çemberli Taş'ın altında olduğu öne sürülüyordu. Rado, kendi kütüphanesinde bulunan ve 17. yüzyıldan kalma eski bir el yazması yapıtta haçın parçalarının Bizans İmparatoru Konstantin'in annesi Helena tarafından Kudüs'ten İstanbul'a getirildiğini ve Çemberli Taş'ın altına gömüldüğüne ilişkin anlatımlara rastladığını belirtiyordu. Rado'nun değindiği yapıt, tıp, coğrafya ve dil konularında kitaplarıyla tanınan Hazarfen Hüseyin Çelebi'nin Tenkihü't Tevarih adlı kitabındaydı. Yazının uluslararası bir heyecan uyandırmasının ardından yapılan araştırmalarda daha önce başka birçok kitapta da benzeri anlatımlara rastlandı. İsa peygamberin üzerine çakıldığına inanılan haçın parçalarının Çemberli Taş'ın altında özel olarak hazırlanmış bir hücreye yerleştirildiği inancı yaygın şekilde kabul gördü. Çemberli Taş'ın asıl adı Konstantin Sütunu'dur. İstanbul'un 11 Mayıs 330 tarihinde Roma İmparatorluğu'nun başkenti ilan edilmesinin anısına İmparator Konstantin tarafından bugünkü yerine yerleştirildi. Bizans döneminde Somaki Sütunu da denilirdi. Birçok kez yangın geçirmiş olmasından ötürü kimi Avrupalılarca Yanık Sütun adıyla da anılırdı. Sütunun her biri 3 ton ağırlığında ve 3 metre çapında olan bileziklerle birbirine bağlanmış toplam 8 adet sütun ve bir kaidenin üst üste konulmasıyla oluşturulmuştur. Tarihi Bizans İmparatoru Konstantin, Roma'daki Apollon Tapınağı'ndan söktürerek uzunluğu 57 metre olan bu sütunu getirterek eskiden Forum Konstantin adı verilen bir meydan olan günümüzdeki yerine dikilmiştir. İlk yapıldığında sütunun üzerinde doğan güneşi selamlayan bir Apollon heykeli var iken 330 yılında İstanbul'a dikildiğinde İmparator Konstantin'in bunun yerine kendi heykelini sütunun üzerine koydurtmuştur. Daha sonra yine Bizans İmparatoru olan Julianus ve Theodosius'un heykelleri konulmuştur. 430 yılında İmparator II. Theodosius sağlamlığından kuşkulanarak sütunu demir çemberlerle güçlendirdi. Sütun 1081 yılında yıldırım isabet etmesi nedeniyle yanmış ve hasar almış, üzerindeki heykel devrilmiştir. Bundan sonra 1. Alexius sütunu onartmış ve üzerine kaidesi olan bir başlık ile büyük bir haç koydurtmuştur.
1105 yılında çıkan bir fırtına üzerinde olan haçın devrilmesinden sonra üzerine altın yıldızlı bir haç bulunan bir sütun başlığı yerleştirildi. Heykelin içindeki parçalarda sütunun altında bir hücre yapılarak buraya yerleştirildi. İstanbul'un fethinin ardından Fatih Sultan Mehmet Han sütunun tepesindeki haçı indirtti. Çemberlitaş ilk defa 1. Selim döneminde 1470'li yıllarda yenilenmiştir. Daha sonra Osmanlı döneminde Apollon sütunu büyük bir yangın geçirmiş, sütunun mermerleri zedelendiğinden Sultan II. Mustafa sütunun altına duvarla takviye ettirmiştir. Demir çemberlerle sardırarak sağlamlaştırmıştır. Bu nedenle o günden sonra adı Çemberlitaş olarak anılmıştır. 1779'da çıkan bir başka yangın sonrasında 1. Abdülhamit bugünkü demir çemberleri ve sıvayı yaptırttı. Yaklaşık 50 metre yüksekliğindeki Çemberlitaş'ın özgün biçiminde en alttaki bölümünün yüzeyinde İsa Peygamber'in doğumunu betimleyen kabartma anlatımlar yer alıyordu. Sonraları ise sütunu sağlamlaştırmak için çevresi taş bir kaplamayla örtüldü. Söz konusu hücrenin bulunduğu bölüm ise bugün yol düzeyinin 2-2,5 metre altında kaldığı varsayılmaktadır. Çemberlitaş 1990'ların ortasında 2000 yıllık turizmi nedeniyle yeniden gündeme getirildi. Kimi çevreler eğer iddia edildiği gibi sütunun altında gerçekten İsa peygamberin çakıldığı haçın parçaları bulunursa bunun Türkiye'nin tanıtımı açısından son derece önemli olduğunu vurguladılar. Ancak dönemin Turizm Bakanı Fikri Sağlar bu yaklaşıma şöyle yanıt vermişti. Ülkemizde bu gibi söylentiler yüzünden yüzlerce insan define aramak için izin istiyor. Sonunda tüm emekler boşa çıkıyor. Böylesine doğruluğu kesin olmayan bir söylenti içinde tarihi sütunu yerinden oynatmamız söz konusu bile olamaz. İlgili çevrelerse UNESCO tarafından Mısır'daki Ebu Sibel Tapınağı'nın parçalara ayrılarak kilometrelerce uzaktaki başka bir alana taşındığını anımsatarak böylesine bir işlemin günümüz gelişmiş teknolojik olanaklarıyla Çemberlitaş için çok daha kolay olacağını öne sürdüler. Yine 1990'ların ortasında Çemberlitaş, geçmişte yaşadığı fırtına ya da yangınlara göre çok daha büyük bir felaketin eşiğinden döndü. Günümüzde aynı adla anılan ve geniş bir alanda çok sayıda tarihi mirası barındıran Çemberlitaş'a diğer deyişiyle tarihin kalbine kat otoparklı bir çarşı yapılmak istendi. Ancak bu girişim kente ve tarihe duyarlı çevrelerin tepkileriyle durduruldu ve büyük bir felaket yaşanmadan Çemberlitaş ve çevresi kurtarılmış oldu. Sonunda Hz. İsa'dan sonra 2000'li yıllardayız. Ama Çemberlitaş halen gizemini korumayı başarıyor. Çemberlitaş'ta yapılan arkeolojik kısıtlı bir kazı sonucunda labirent şeklinde kapılara ve kapıların açıldığı enerji noktalarına rastlanmıştır. Bizanslıların merkezi olan hipodromun yeraltı galerisiyle döşendiği İstanbul'un Yedi Harikası adlı kitapta yazılmıştır. Ayrıca Yerebatan Sarnıcı'ndan Kınalıada'ya kadar uzanan bir tünel de söz konusudur. Milattan önce Roma'nın başkenti olan İstanbul'a Çemberlitaş heykeli Konstantin'in şerefine dikilmiştir. Heykel çeşitli hava durumlarından dolayı bazı zararlara uğrasa da bir şekilde günümüze kadar gelmiştir. Söylenen iddialara göre gizli odada Hz. İsa'nın kutsal sayılan eşyalarının dışında Hz. Musa ve Hz. Lut'a ait olan asa, Hz. Nuh'un baltası ve Hz. Süleyman'ın yedi kollu şamdanı da yer almaktadır. Odanın yeri porfir bir blok kaidesi içerisinde oyulan küçük bir alanda olduğu düşünülmektedir.
Çemberli Taş'taki bu gizemli odaya 1918 yılında Vatikan'dan gelen bir grup rahip tünel kazıyarak kutsal emanetlere ulaşmaya çalışmışlar. Zamanla tünelden çıkan toprak yüzünden şüphe uyandırırlar ve yakalanıp sınır dışı edilirler. 1929 yılında Mustafa Kemal Atatürk Avrupa'dan burada ne olduğunun araştırılması için arkeologlar getirtir. İlk zeminde taşın altında muhteşem bir ana kaide, onun üzerinde ikinci ve üçüncü birer kaide olduğu görülmüştür. Ama yine de bir sonuç alınamadı. 1960 yılında tekrar bu sırlarla gündeme geldi ve Ludwig Völkel'in 1957'de Münih'te Der Kaiser Konstantin makalesinde burada kutsal eşyaların bulunduğunu destekleyecek bir yazı yayınlanmıştır. Ansiklopedia Britannica'nın Cross maddesinde gerçek haçın 326 yılında İmparatoriçe Helena tarafından bulunmasının Hristiyan dininin inanışlarından olduğu belirtiliyor. Yani Helena'nın İstanbul'a bir haç getirttiğinin bir nevi kanıtıdır. Olaylar bununla da bitmiyor. 2016 senesinde İstanbul'un röntgeni çekilmiş, bu çekimler neticesinde Çemberli Taş'ın alt kısımlarında yere batan sarnıcı gibi bir yapının olduğu tespit edilmiştir. Sarnıcın korunması ile ilgili medyada o zamanlarda birçok haber çıkmıştır. Sarnıcı korumak için üzerindeki bazı yerlerin kapatılacağı söylenmiştir. Bu konuyla ilgili olarak Dünya Bankası da finans ayırdığını açıklamıştır. Yani röntgen neticesinde Çemberli Taş'ın altında bahsedilen yapının bir oda değil, yaklaşık 1500-2000 metrekarelik sütunlu bir yapı olduğu anlaşılmıştır. Sarnıç olduğu iddiası bazı Türk tarihçiler tarafından sütunlu bir yapı olması ve İstanbul'un altında bu denli büyük sarnıçlardan başka bir yapı olmaması hasebiyle ortaya atılmıştır. Çemberli Taş konum itibariyle ticari olarak kıymetli bir bölgede yer almaktadır. Bölgenin röntgeninin çekilmesinin üzerinden henüz birkaç ay geçmişken tapınak şövalyeleriyle organik bağları olduğu bilinen ve isimlerini buradan zikretmeyeceğim bazı dünyaca ünlü markalar bu bölgede yerel esnaftan olan fiyatların çok daha üzerinde fahiş fiyatlar ödeyerek mağazalar satın almış ve ticari faaliyetler yürütmeye başlamışlardır. İlginç şekilde bu mağazalar sık sık tadilat dolayısıyla kapanmakta, birkaç ay sonra ise faaliyetlerine devam etmektedirler. Bir başka iddia Avrupa ve Amerika'da yaşayan bazı komplo teorisyenleri tarafından ortaya atılmıştır. İddiaların dayanağı ise Doğu Roma İmparatorluğu'ndan kalma bazı yazı ve eski İstanbul haritaları. İmparator Konstantin şerefine çemberli taş dikilmeden evvel burada altı tüneller ağıyla kaplı devasa bir tapınak bulunuyordu. Fakat bir deprem sonucu tapınak yer altına kaydı. Aradan geçen yıllar sonucunda tapınağın sadece kubbesinin bir parçası yer üzerindeyken Konstantin tapınağın etrafını kazarak temizlemenin ve onarımının çok uzun zaman alarak maliyetli olacağını düşündüğü için üzerini iyice toprakla kapatarak çemberli taşı dikmişti. Tapınak erken dönem pagan Romalılarından kalmaydı.
Fakat altındaki tüneller zaten oradaydı. Bu tünellerse oyuk dünyanın yeraltı krallığı olarak bilinen Agartha şehrine bir giriş kapısıydı. Ayrıca bu iddia ülkemizde de çok önemli bir soruşturmada da detaylarıyla resmi evraklara geçmiştir. Türkiye'de Ergenekon soruşturması esnasında bir şüpheli mahkemeye verdiği ifadede Agartha'nın yeraltı tünellerinin Türkiye'den geçtiğini, hatta ezoteristlerin bu yeraltı hattının İstanbul'dan da geçtiğini söyler. Anlattığına göre bu hattın merkezlerinden biri de İstanbul'da bulunan Çemberlitaş'tır. Öyle ki Çemberlitaş ezoterizm adına çok büyük bir önem arz etmektedir. Çünkü ezoteristler Çemberlitaş'ın altında kutsal bir Agartha heykelciği olduğuna inanır. Bu yüzdendir ki Çemberlitaş'ın altında var olduğu söylenen odalar ve dehlizler ifadede Agartha sistemiyle ilişkilendirilmiştir. Tüm soru, görüş ve önerileriniz için bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Araştırmalarımızın gelişerek devam edebilmesi için videoyu Facebook, Twitter gibi sosyal ağlarda paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olup araştıran insanlar topluluğuna katılmak için Kült TV'ye abone olarak kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşünceye kadar hoşça kalın araştıran insanlar.